Bu dersimizde uygulamamızı nasıl kapatırız, bu konuyu inceleyeceğiz. Yani exit butonunu nasıl yaparız konusuna değineceğiz. Öncelikle ilerleyen derslerimizin içerisinde dokunma olaylarını nasıl kullanacağımızı göreceğimizden dolayı e, şu an itibariyle click event ile bu işlemi yapacağım. Fakat Air compile ederken, yani A P K dosyasına dönüştürürken clickleri tap olarak kullanılabilir şekilde otomatik olarak dönüşecektir. Yani sizin kullandığınız mouse eventlerde e, touch eventlerine karşılık gelenleri varsa bunları direkt olarak otomatik dönüşecek, dönüştürecektir. Hemen init fonksiyonumuzun içerisine ekrandaki mavi M C isimli movie clip'e klikleyince uygulamamızı kapatmak istiyorum. Bunun için M C nokta add event listener mouse event, Control space yaptığımda zaten yardımcı oluyor. Click olduğunda click isimli bir fonksiyon tetiklemesini söylüyorum. Hemen alt bölümlere bu fonksiyonumuzu oluşturuyorum. Click bir event kabul ediyorum. Mouse event türünde olmak zorunda. Ve bu fonksiyonumuzun içerisine hemen exit e, işlemini yapabiliyoruz. Native application nokta native application nokta exit dediğimiz andan itibaren direkt olarak uygulamamızı kapatma işlemini yapabiliyoruz. Şimdi hemen testimizi yapalım. Control Enter. Device'da değil. Control Test Movie masaüstü mobil e, debug üzerinde yapmasını söylüyoruz. Hemen ekranımıza geliyoruz ve ekrandaki e, mavi alana kliklediğimizde gördüğünüz gibi uygulamayı durdurmuş oldu. Bu şekilde e, uygulama içerisindeki e, uygulamamızı direkt belirli bir butonla çıkma işlemini yapabiliriz. Uygulamanın exit işlemi çalıştığı andan itibaren çalıştığı andan itibaren direkt olarak bir eventte e, tetiklememiz mümkün olacak. Uygulamanızın içerisinde uygulama kapanmadan önce, ki bu sadece bizim butonumuzla e, kapanmak zorunda değil. E, bizim butonumuzda kapandıktan sonra biz click isimli fonksiyonun içerisinde kapanmadan önce yapmamız gereken işlemler varsa bunu rahatlıkla yapabiliriz. Çünkü fonksiyonumuz belli. Ama kullanıcı kendisi cihaz üzerinden uygulamamızı kapatırsa bundan da haberimiz olması gerekir ki kullanıcının cihazına bazı bilgiler kaydetmek zorunda kalabiliriz veya e, servis sorgulamak zorunda kalabiliriz ki servis sorgulama işlemi e, sırasında uygulamayı da e, kapatma işlemini durdurmamız gerekecek ki ilerleyen derslerimizin içerisinde bunları da değineceğiz. Öncelikle hemen yeni bir event ekleyebiliriz. Bu eventimizi Native Application içerisindeki Native Application e, içerisine Add Event Listener ekleyerek hemen buradan exit'i bulmaya çalışalım.
Tabii biz yanlış yerde arıyoruz. Event içerisinde exit exiting'i bulduk. Hemen bir fonksiyon tetiklemesini sağlayalım. Yani kapanma işlemi başladığı andan itibaren onExit isimli bir fonksiyon e, çalışacak. Hemen bir kopya alıyorum. Alt bölüme geçiyorum ve exit. Tetikleyen class'ta, e, event class'ta event olduğu için event bildiriyorum. Bu bölüm içerisine mutlaka ve mutlaka e, eğer uygulama kapanmadan önce e, kullanıcının cihazına bir şey yazdırmak isteyebiliriz. Bir servis sorgulamak isteyebiliriz. Veya kapanma işlemini durdurma da yapabiliriz ki e, bu e, cihaz üzerindeki uygulamamızı kapanmamaya zorlamamız oluyor. Trace yapalım. Kapanma başladı diyelim. Ve şimdi testimizi yapalım. Ctrl Enter'la. Uygulamamızı ekrana getirelim. Simülasyonumuz da yanında dursun. Klikleyelim. Ve gördüğünüz gibi şu an itibariyle eventimizi alamadık. Çalışma olarak exit daha önce çalıştığından dolayı çalışmadı. Fakat biz burada manuel olarak bir kapanma işlemi yapıyoruz. Yani Native Application içerisine e, hem exit komutunu yapıyoruz hem de bir listener e, dinliyoruz ki önce exit e, çalışacak. Bu cihaza uygulama dışında, yani uygulamanın kontrolü dışında cihaz tarafından donanımsal olarak kapatılmaya çalıştığında tetiklenecek olan bir event olması sebebiyle şu anda bizim kendi manuel kapatmamızda tetiklenen bir şey olmayacak. Bu cihaz üzerinde test ettiğinizde e, mesajınızı rahatlıkla alabilirsiniz ki cihaz üzerinden kapanmalarda karşınıza çıkacak olay ki amacımız cihazı daki uygulamamızı kontrol dışı kapandığı andan itibaren kapanmadan önce bir şey yazdırmak istersek, e, örneğin kullanıcının oyun içerisindeki kaç puan aldığını e, bir yere yazmak istersek, tekrar açıldığında bu bilgiye ulaşmak istersek bunu kullanıcının cihazına rahatlıkla yazdırabiliriz. Bunun için bu eventi kullanmamız mümkün olacaktır.